Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte metabolizma hızlandırıcı kahve yapacağız. Ben kahvaltımı yapmadım. Şimdi önce bir bardak metabolizma hızlandırıcı kahve yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Ben BİM'in kahvesini kullanıyorum. Hatta direkt şöyle. Bu benim için yeterli bir ölçü. Daha sonra içerisine sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Ve sonra içerisine Hindistan cevizi yağımızdan ilave ediyorum bu kadar. Şöyle yapalım. Şu an böyle bir yağlı bir görüntü oluştu. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi blenderımızı sokuyoruz. Ve kahvemiz hazır arkadaşlar.